Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor'un gündeminden kamuoyuna yansıyan, bizim elde ettiğimiz istihbaratlar sonucu oluşan bilgileri sizlerle paylaşacağım. Size bu noktada topladığım bilgileri ulaştırmaya çalışacağım. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz yoğun ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için çok değerli. Eleştiri ve yorumlarınıza da fırsat buldukça yanıt vermeye çalışıyoruz. Bu manada o yazıları yazan herkese de çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir içeriden başlayacağız. Sonra dış transfere doğru gideceğiz. Gerçekten önemli noktalar var. Trabzonspor bana göre artık bir transferi daha bitirdi ve bir transfer daha görüşmesi sağlandı. Oyuncunun bir anlamda tercihine kaldı. O oyuncu kim? Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu noktada bir yandan da altyapı tarzı oyuncu, yani altyapıdan yetişmiş, yukarıya yeni çıkmış oyuncular konusunda da Trabzonspor'un çalışmalarının devam ettiğini vurgulayabiliriz. Önce şu basına yansıyan, e, kamuoyuna yansıyan on oyuncuyla ilgili bilgi aktarmak istiyorum. on oyuncuya dediler ki artık kendinize kulüp bulun, serbestsiniz, transfer görüşmesi yapabilirsiniz. Kim bunlar? Erce kardeşler, Abdülkadir Parmak, Flavio, Murat Cem Akpınar, Diabate, Koita, Trondsen, İsmail Köybaşı, Arda Akbulut, Yunus Mallı. Burada iki tane kaleci var. Erce kardeşler ve Arda Akbulut. Bu dikkat çekici çünkü biraz sonra kaleci konusunda sizlere iki tane tercih konusunda Trabzonspor'un çalışma yaptığını vurgulayacağım. Dikkat edelim bu noktaya. Bir de Koita ismi var. Yani Trabzonspor geçen sezon çok fazla yararlanamadı. Ama kritik noktalarda Koita'yı sahaya attığı için elde Cornelius var ki Cornelius'a da teklif var ama şu anda bu tekliflere Trabzonspor kapalı. Cornelius var. İkincisi diye e, Canini var. Diabate gidecek. Canini var ve üçüncü bir tercih Koita'ydı. Onun yerine de oyuncu belirlendi. Artık onun transferinin de an meselesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu on oyuncunun dışında Nwakaeme gitti ki benim için sürpriz oldu. Bu kadar fazla para isteyeceği ya da sürede bu kadar ısrar edeceği açıkçası pek de tahmin etmiyordum. Menajeri de tahmin etmiyordu ki menajeriyle sık sık görüşüyorduk. Bu arada Batuhan Kör, Enis Destan ve Salih Kavrazlı gibi oyunculara gelecek teklifler de değerlendirilecek. Onların e, teklifleri de birinci ligden hatta Süper Lig'den teklif aldıklarını söyleyebiliriz. Şimdi e, konuyu çok fazla uzatmadan doğrudan e, bir e, noktaya gelmemiz lazım. Şu kaleci noktasından başlayalım.
E, iki tane kaleci Erce Kardeşler ve Arda Akbulut. Ha şunu söyleyebiliriz. Trabzonspor'un e, hala kalecisi Uğurcan Çakır var. Arkasında bekleyen işte e, Muhammed Taha Tepe var, Kaan Muradoğlu var. Yani var, kaleciler var ama tabii bunlarla üç kupaya gitmek mümkün değil. Onun için de iki isim gündeme geldi. Bir tanesi kamuoyuna yansıdı. Onu paylaşacağım sizinle. İrfan Can Eğribayat konusu. Bütçesiyle ilgili sorunlar var Göztepe'li kalecinin. Ee, yani e, bütçesinde sıkıntılar yaşanıyor. E, transferi için Göztepe'nin ciddi maliyetler istediğini biliyoruz. İkincisi benim istihbaratım. Onu sizinle paylaşacağım şimdi. O da e, Kasımpaşa'dan Ertuğrul Taşkıran. Şimdi Ertuğrul Taşkıran'la ilgili gerçekleri sizlerle paylaşayım. E, biliyorsunuz ikinci kaleci olarak Fenerbahçe'de düşünmüştü Ertuğrul Taşkıran'ı. Şimdi Ertuğrul Taşkıran'a Trabzonspor'un teklifi. Diyor ki e, biz Uğurcan bizde kalırsa ki ikinci kaleci olacaksın ki ikinci kaleci. Eğer bu şartları kabul edersen biz seninle çalışmak istiyoruz ikinci kaleci. Ama tabii ikinci kaleci olacaksın demek belki Şampiyonlar Ligi'nde oynamayacaksın. Ziraat Türkiye Kupası'nda oynayacaksın. Belki bazı lig maçlarında oynayacaksın. Şu anda bu teklife sıcak bakmış görünmüyor Ertuğrul Taşkıran ama zaman içerisinde ne olacağını göreceğiz. Çünkü tecrübeli bir kaleci. Bir de Kasımpaşa'dan geleceği için Kasımpaşa'dan gelen oyuncular var. Onların da onlarla da iletişimi yüksek. Birincisi Doğucan Haspolat, Ev, Evren Eren Elmalı ve sonrasında da Umut Bozok, yani Kasımpaşa'dan gelen oyuncularla birlikte oynama şansı yakalayabilir. Ee, hemen bu kaleci meselesini kapatırken Uğurcan'a dönmek istiyorum. Çünkü Uğurcan konusunda da enteresan bir gelişme var. Sonrasında Umut Bozok konusuna döneceğim. Uğurcan'la ilgili biliyorsunuz menajeri A Spor'a bağlanmıştı. Abisi Necdet, e, Uğurcan'ın abisi Necdet Çakır, Uğurcan Çakır'ın abisi dedi ki benim bulabileceğim rakamlar on on beş milyon euroyu geçmez. Çünkü Şampiyonlar Ligi gibi bir platformda yok. Avrupa'da Uluslar Ligi diye çok basit bir ligde oynuyoruz C grubunda. Dolayısıyla bu rakam deyince şöyle bir gerçekle karşılaştı. Yönetim gel bakalım görüşelim Necdet Çakır dedi. E, neyi görüşecekler? Biz yirmiden aşağıya vermeyiz diyorlar. Yani küçük çaplı bir kriz Uğurcan Çakır meselesinde oluştuğunu vurgulayabiliriz. Bakalım bu kriz nasıl çözümlenecek? Benim düşüncem yüksek bir, daha yüksek bir bedelle, yani takımdaki dengeleri bozmayacak e, ama bu oyuncuları da mağdur etmeyecek bir noktaya ücretini getirerek Trabzonspor onu da e, kadrosunda tutmak istiyor. Hemen yine buna bağlantılı olarak Umut Bozok'tan bahsedelim. Umut Bozok'la ilgili görüşmeler devam ediyor.
Umut Bozok'un transferi Lorient'le görüşmeler devam ediyor. Menajeri de İstanbul'a çağrıldı. Umut Bozok'un da İstanbul'daki bağlantılar sonrasında ben çok yakın olduğunu düşünüyorum. Orada iş bozulursa bir tek noktada bozulur. Galatasaray devreye girerse sıkıntı oluşturabilir. Şunu söyleyelim, neden Umut Bozok önemli? Onu da vurgulamamız lazım. Ha, onun da bir B alternatifi, yani B planı var. Umut Bozok neden önemli? Çünkü Umut Bozok yerli e, oyuncu. Gerçi sekiz artı üç e, art sekiz artı altı oldu ama netice itibariyle bazı e, zamanlarda o üç yerliyi bulmak için Umut Bozok'u da kullanmak mümkün olabilir. Kaldı ki Umut Bozok da çok kaliteli bir santrafor olduğunu vurgulayabiliriz. Ee, yine e, bildiğimiz Trezeguet konusundaki e, ilişkilerin devam ettiğini, Trezeguet'in üç buçuk milyon euro istediğini ki bu da e, Nwakaeme'nin e, ücretine denk geldiğini, eğer bu iki buçuklara inebilirse ki çok sayıda da menajeri olduğunu e, olduğundan şikayetçi yönetim, iki buçuklara inerse Trabzonspor sol kenara da e, Trezeguet'i alacak. E, bu noktada şunu da söyleyelim. Hani santrafor bölgesinde yerli Umut Bozok oldu ya, yani Umut Bozok'la ilgili bir sıkıntı olduğunda e, Trabzonspor bir genç oyuncuyu gündeme aldı. Hani genç dediğime bakmayın, e, yani on dokuz yaşında ama yirmi bir yaş altı milli takımımızın formasını giyiyor. Santrafor ve sol kanat oynuyor. Yusuf Barasi'den bahsediyoruz. Genç olmasına rağmen Hollanda Ligi'nde A Z Alkmaar'da forma giyiyor. yirmi üç maç, altı gol, bir asist yaptı. Yani genç, hani şöyle söyleyeyim, nasıl ki Arda'ya genç diyoruz yaşı itibariyle ama Fenerbahçe forması giyiyor. Yusuf Barasi de böyle bir oyuncu, gelecek vaat eden bir oyuncu. Alt yaş gruplarında Hollanda milli takımının formasını giydi. Şimdi de Türk milli takımının formasını giyiyor yirmi bir yaş altı milli takımımızda. Şöyle söyleyelim, devam edelim. Şimdi hep böyle e, kaynak üretmeyi nasıl yapacağız? Daha önce bir bilgi vermiştim. Fiorentina'nın e, Bakasetas'ı istediğini. Bakasetas için sekiz milyon euroları gördü. Trabzonspor ciddi bir kaynak. on milyon euroyu görürse verecek. Belki bu arada sekiz dokuz olur. E, o arada Bakasetas gidebilir ve Abdullah Avcı da şunu söylüyor. Yani Bakasetas e, vazgeçilmez oyuncumuz değil. Evet, çok başarılı, çok istediğimiz bir oyuncu ama vazgeçilmez değil. Gönderilebilir diyor ki bu da gerçekten dikkat çekici bir nokta. Şimdi e, santrafor dedik. Santrafor konusunda e, söylediğimiz Koita'dan bahsetmiştik. Koita'yı gönderiyor. Şimdi Koita'nın yerine bir santrafor alması gerekiyor Trabzonspor. Çünkü üç santrafor gerekiyor. Hatta bir de yerli. Hatta santrafor bölgesi oynayacak oyuncunun sol kenar oynama becerisinin de olmasının önemli olduğu ön planda. İşte bu noktada Bir isim gündeme geldi. Haji Wright ismi, Birleşik Amerikalı oyuncu, Antalyaspor formasını giyiyordu. Şimdi denilebilir ki hani siz nereden bu habere ulaştınız onu da söyleyeceğim. Bu sezon otuz beş maç, on dört gol, üç, iki asist yaptı. Son sekiz maçta yükselen bir grafiği vardı. Fode Koita'nın yerine düşünülen oyuncu. Asıl bonservisi kiralıktı biliyorsunuz Antalyaspor'da. Son Derski takımında ve o takımın menajeri, sportif direktörü diyelim, sportif direktörünün bir açıklaması var. Bu kez Antalyaspor'a gitmeyecek, Türkiye'nin büyük takımlarından biriyle anlaşmak üzereyiz dedi. Yani Haji Wright'in ne kadar ciddi olduğunu Trabzonspor için buradan da çok net bir şekilde anlıyoruz. Onu da söyleyelim. Peki şu Trabzonspor'a bir Trabzonspor'da bir transfer daha bitti dediğimiz oyuncu kim? O da Marlon, Shakhtar Donetsk'ten. Daha önce bildirmiştik ama e, biraz problem çıkartıyordu Shakhtar Donetsk. Şimdi orada iki tane önemli nokta var. Onu söyleyelim. Birincisi biliyorsunuz e, o ülkede savaşın olması nedeniyle oyunculara kolaylık sağlanması isteniyor. Ama üç pazarlık yapıldı. Üçüncü pazarlıkta rakamlara ulaşamadım, onu söyleyeyim. Üçüncü pazarlıkta el sıkışma noktasına gelindi Shakhtar Donetsk'te. Çünkü oyuncu da bu savaş ortamında olan bir yerden gitmek istiyor. Brezilyalı oyuncu iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var ama transfer olayı sağlanmış gibi görünüyor. Sağ stoper, sol stoper ve sağ bek oynama becerisi var. İşte böyle bir oyuncu da bitince şimdi e, ne oluyor? Trabzonspor artık hani işin, transferin sonuna doğru geliyor. yirmi yedi Haziran'da neredeyse yüzde yüz transferlerin hepsi kampa katılacak noktaya geliyor. Bu arada gidenler gelenlerle ilgili belki bir değişiklik olursa onu da vurgulayabiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.